Eski Yunan Savunma Bakanı ve eski Yunan Genelkurmay Başkanı bu 12 mil falan olsun diyor ama bir de gerçekleri görmeye davet ediyor Apostolakis. Ege'de karasularını 12 mile çıkarma kararı konusunda uyarıda bulundu. Dedi ki yani Türkiye ile savaşı göze alıyor musun? Bir bunun bilançosunu bir hesapla bakalım, ona göre yola çık dedi. Bir de ekledi, Türkiye er ya da geç F-16 alacak. Ayrıca da 12 mil dediğin zaman böyle kendi aramda konuştum, bir anda da geçtiğimiz haftalar içinde böyle bir iddia vardı. Taban yokluyor, zemin yokluyor, işte Girit'te, doğusunda, batısında ve güneyinde 12 mil ilan edecek. Sonra yavaş yavaş 12 mil olacak diyor. Apostolakis de diyor ki yani bunu yapma. Hani kafana göre 12 mil açıklama. Bugün Biden görüşmesi sonrasında gelen açıklamalar ışığında bir de Apostolakis'in miçotakis uyarısına bakalım. Türkiye'nin ABD'den F-16 satın alabilmesi için uygun zemin oluşturulmaya çalışılıyor. Ne zaman olacağını bilemem ama bu, yani F-16 satışı Türkiye'ye er ya da geç olacak. Gelelim F-16 uyarısına. Savaş net bir kazanç ya da kayıp durumu değildir. Bence savaşlarda her iki taraf da kaybeder ancak biriyle savaşa girmenin bedeli ciddi bir şekilde hesaplanmalıdır. Yunanistan Ege'de karasularını 12 mile çıkarma isteğini Türkiye ile görüşmeli. Karasularının Ege'de 12 mile çıkarılması halinde deniz taşımacılığı alanı daralacak. Deniz taşımacılığının serbest bir şekilde sürdürülebilmesi ve Yunanistan'ın karasuları ile ilgili egemenlik haklarının güvence altına alınabilmesi için bu durumun dikkate alınması gerekir. Anlaşmaya varılmadı ancak çözümün bu 12 mil konusunda var olduğunu düşünüyorum. Ama keyfi karar verip paylaşım yapamayız. Kafana göre ifade etmiyor.
Burada çok bir şey belki bununla ilgili olarak hatırlatmak ve açık.
Evet. Evet.
Efendim şöyle, iki şey beni bak şöyle düşündüğüm zaman çok ilgilendirdi ve ümit taşıdı bana. Nedir bunlar? Birincisi, bakın Yunanistan'la Amerika ve Fransa ile imzaladığı anlaşmalarda burada bir savaş çıkarsa senin arkandayız diye bir hüküm koydular anlaşmaya. Amerika Birleşik Devletleri bir açıklama yaptı. Savaşı düşünme, ben o savaşta taraf olmam dedi. Bu resmen açıklandı. Bu söylendiği andan itibaren Yunanistan bir paniğe kapıldı ve oradaki açıklamalar da arka arkaya gelmeye başladı. Şunu söyleyemiyorlar, Amerika bizi sattı diyemiyorlar veya satacaktır şeklinde bir düşünceyi dile getiremiyorlar. Onun için başka bir boyuta taşıyorlar. Ama bunun hemen akabinde ikinci bir gelişme oldu.
Normal şartlarda Girit'te 12 mil
Evet.
ama neresi?
Doğusu ve batısında.
Batısı, doğuda yok. Güney batısı, yani başka bir deyişle bizim Libya ile yapmış olduğumuz anlaşmaya baktığınız zaman bu anlaşmayla yanlış hatırlamıyorsam 40 mil daha batısındadır bu söyledikleri.
Batısında ve güneyinde.
Yani Amerika'nın bu tutumu, diğer tarafta Macron'un başka türlü açıklamaları ve hepsinin ötesinde de Yunanistan'ın batısında yapıyorum. Yani Türkiye ile o bize ait olduğunu iddia ettiğimiz ve haklı olduğumuz bu konuda yaklaşmama üzerine bina edilmiştir. Ama burada çok önemli bir noktayı altını çizerek ve bir risk olarak önlememiz gereklidir diye söyleyeceğim. Şimdi normal olarak unutmayın 1931 yılında işte Hitler vesaire hepsi geliyorlar. Türkiye'nin de öyle çok güçlü olmadığı bir dönem. O dönemde birden 10 mile çıkardı hava sahasını kimseye sormadan. Arkasından da ikinci adımı da 3 mile 6 mile çıkardı. Biz de bir itiraz etmedik. Hadi 6 mile biz de kabullendik diye. Bu şey ama bugünkü koşullarda bunlar hep dikkat buyurun bir adım atılıyor.
1936
Küçük bir adım bir yerlerde ve bunu genişletmeye bir ilk adım olarak düşünüp öyle gidiyorlar.
olarak peki.
Onun için 12 mile Türkiye'nin her halükarda Ege statüsü kapsamında şiddetle karşı çıkması şarttır.
Peki.